Çilemiz çiçeğe dönüşecek. Gökdelenler alsın başını gitsin. Arabalar tarak dişi gibi üstümüze üstümüze gelsin. Vız gelir. Değil mi ki? Yolda yolakta, ıpıssızlıkta, yalnızlık köşemizde bizi tanıyan biri çıktı.
Senin şişende benzer. Kimse tanımıyor.
Bizi
Kimse tanımıyor.
geçtiğimiz yolları çayır çimene bürüdü.
Karaca'da Ben Karaca'yım.
Sizlere güzel,
Hmm.
çileli ama iz bırakan öğretmenlikler diliyorum. Atatürk'ümüzün iki güçlü ordusu vardı. Biri kahraman Mehmetçiğiydi, biri de öğretmenleriydi. Gidilmez yerlere ikisi bir gittiler. Ta sınır uçlarına kadar gittiler. Öğretmenim, Mehmetçiğin yanında hep sen vardın. Hep sen oldun. Okulun bombalandı. Gece kan uykularında seni delik deşik ettiler. Aybüke öğretmenim oldunuz. Yeniden öğretmenliği yeniden yücelttiniz. Size sonsuz sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Öğretmenlik ne güzel. Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Sağ olun.